Biz sayın büyüklerimden arzu ettiğimiz
İki tane motorum çalındı, iki tane bulamadım.
MHP milletvekili Suriyelilerin geri gönderileceğine dair bir açıklama yapınca Kayseri halkından tepki aldı. Vatandaşlar milletvekilinin bu sözlerine sert çıkıştı ve 10 senedir göndermediniz diyerek sitemlerini dile getirdi.
Amına kodumun götleri.
İki tane motorum çalındı, Suriyeliler de altında.
Bir tane bebeği sikene kadar mı beklediniz? He? Amına kodumun götleri. Bebeği sikene kadar mı? Bu zamana kadar neredeydiniz? He? Şimdi göndereceğim diyor. He? Neye sakin olacağım ya? Senin de çocuğun var. Neye sakin olacağım? Abi senin de varsa ona göre davran ya. Neyi gönderiyorsun sen? Göndereceğim. 10 sene oldu, 15 sene oldu. Neyi göndereceğim?
Tamam abla, tamam. Tamam, herkese müsaade var.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.